Konya Selçuklu Tatköy Mahallesi'nde şehrin merkezine oldukça yakın, on altı kilometre uzaklıkta müstakil tapu beş yüz yirmi dört metrekare satılık bahçe alanı. Bahçe alanımız Tatköy Mahallesi Zeytin Dalı Şehitler Camii'ne oldukça yakın olup merkezi konumdadır. Temiz havası ile şehirden hemen on dakika uzaklıkta mesafede bulunmaktadır. Çevresinde konut olarak ve bahçe alanı olarak kullanılan birçok yapı bulunmaktadır. Bahçemiz doğa ile birebir yaşamak isteyenler için biçilmiş kaftandır. Yüksek bütçeli yatırımlarınız için bizimle görüşmeden karar vermeyin. İşyapar Gayrimenkul güvencesiyle müşteri memnuniyetine önem vermekteyiz.